Ve beklediğimiz gün geldi. Bugünkü hashtagimiz dilek ağacı. Herkesin bir dileği vardır. Benim de dileğim, herkesin dileğinin kabul olması. Ben bu akşam saat sekizde T R T bir ekranlarında Gönüllerin Dağı, Gönül Dağı ile karşınızdayız. Bekleriz.
Herkese merhaba. Bu akşamki hashtagimiz Dilek Ağacı. Benim dileğim sağlıklı günlerde sevdiklerimize sıkı sıkı sarılabilmek. Siz de bizimle Dilek Ağacı hashtag ile dileklerinizi paylaşabilirsiniz. Akşam saat sekizde T R T bir'de görüşmek üzere.
Merhaba, bu haftaki bölümümüzün etiketi dilek ağacı. Ben de bir dilek dileyim. Ülkemizde öncelikle sağlık, huzur ve mutluluk olsun herkese. Siz de bir dileğinizi dilek ağacı etiketiyle bu hafta bize gönderin. T R T bir'de cumartesi akşamı saat yirmide karşılaşmak üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.
Herkesin gönlünün bir dileği vardır. Benimki de Ramazan'ı ev vermek. Siz de dileklerinizi dilek ağacı hashtag ile yazın. Akşam T R T bir'de saat sekizde Gönül Dağı izleyin.
Bu haftaki etiketimiz Dilek Ağacı. Siz de dileklerinizi Dilek Ağacı etiketiyle paylaşın.
Dilek ağacı etiketiyle Twitter'a asın, dilekleriniz gerçekleşsin. Şaka şaka. Bu akşam saat sekizde T R T bir'de değil mi?
Bekliyoruz.